Tabii sözler boğazımızda düğümleniyor. Biz de tribünde çok heyecanla seyrettiğimiz maçtı. Oyuncularımız da elinden geleni yaptı. Biz yönetim olarak elimizden geleni yapıyoruz. Yani bazen olmayınca olmuyor. Bugün de seyrettik. Bazen ters giden bir şeyler oluyor demek ki. Özellikle ilk yarı inanılmaz bir futbol oynadık. İkinci yarıya geriye düştükten sonra takımımız yine reaksiyon gösterdi. Son anlarda kaçırdığımız pozisyonlar vardı. Seyircimizin haklı tepkisi var tabii ki. Olmalı da, olacaktır da. Bizim onlardan yana herhangi bir şikayetimiz olamaz. Bu takım her zaman desteklediler, yine desteklerler. Onlar da bizim gibi en iyisi olsun istiyorlar. Bizim de moralimiz çok bozuk. Tabii 3 puan parolasıyla çıktığımız bir maçta, rakiplerimizin de kaybettiğini, puan kaybettiğini düşündüğümüz bir haftada muhakkak puan almalıydık. Ama şöyle bir baktığımızda özellikle takıma gelen havayı bugün hissettik. Umarım bu oyun tarzıyla devam ederiz. Biz böyle oynadığımız sürece kazanırız zaten. Kayserispor geçen yılda, önceki zamanlarda da her zaman böyle bir mücadele içerisinde olmuş ve zor günlerin takımı olmuş. Oradan da çıkmayı bilmiştir. Yine çıkacaktır. Kalbimizde en ufak bir şüphe yoktur. Bu birlik beraberliği sağladığımız sürece de layık olduğu yerde olacaktır arkadaşlar. Sorularınız varsa alayım ben. Yoksa Sayın Vekilim ben size de sözü bırakayım lütfen size.
Hoca ile ilgili bir tasarrufunuz olacak mı başkanım?
Şu an herhangi bir şey yok arkadaşlar. Daha değerlendirmedik. Yönetim kurulu tabii toplanacak. Bu maçın değerlendirmesini yapacak. Bunları değerlendireceğiz. Şu anda çok sıcak zaten. Ama değerlendirdikten sonra hocayı da dinleyeceğiz. Kendi aramızda da konuşacağız. Böyle hemen gönderelim, yarın getirelim. Öyle kolay işler değil. Ama tabii ki bu maçın öncesi sonrası yönetim kurulunda değerlendirilecek. Buyurun Sayın Vekilim.
Evet arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum ben de. Gördüğünüz gibi Kayserispor iyi futbol oynadı. Bizim amacımız zaten Kayserispor'un iyi futbol oynayıp iyi futboldan da ziyade iyi mücadele etmesi, inanması. İnanmış bir Kayserispor var.